Programa giriş için öncelikle şirket kısmındayken kontrol S tuşuna basıyoruz. Şirket seçimi ekranımız açılıyor. Buradan kullandığımız şirketi seçiyoruz. Kullanıcı adı kısmındayken kullanıcı adımızı seçiyoruz. Şifre bölümüne de programa giriş şifremizi yazıp tarih bölümünde günün tarihini gördükten sonra sisteme giriş diyoruz. Programımızın ana ekranı açılıyor. Sol tarafta ana menülerimiz yer almaktadır. Ana menülerimizi tıklattığımız zaman da bunun altında alt işlemler, alt menüler yer almakta. Ana menülerin en altında da menü ara butonumuz bulunmaktadır. Burada bulamadığımız bir ekranı, bir menüyü buraya ismini yazarak arama yapabiliyoruz. Mesela örnekte olduğu gibi bakiye listesi. Bakiye listesine buradan kısaca ulaşabiliyoruz. Daha sonra üst tarafta da ana e, yaptığımız kısa yollar bulunmakta. Bu kısa yollara eklenti yapabilir veya kullanmadığımız bir kısa yolu buradan kaldırabiliriz. Bunun için de e, kısa yolun üstüne gelip mouse'la sağ tıklattığımız zaman kısa yolu kaldırabiliyoruz. Yeni bir kısa yol yapmak istersek eğer ana menüden ekranı bulup sağ tıklatıp mouse'la buraya sürükleyip bırakıyoruz. Bu şekilde buraya kısa yollarımızı oluşturabiliyoruz. Daha sonra onun altında günlük kurlarımız gelmekte. E, has kuru, dolar, euro bu tip kurlarımızı buradan takip edebiliyoruz. Daha sonra alt kısımda da en altta sol tarafta çıkış ve şirket değiştir butonları bulunmaktadır.